otuz dördüncüsü düzenlenen Ahilik kutlamaları ilimiz Kırşehir'de başladı. Ahi Evran Külliyesi'nde başlayan yürüyüş Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde son buldu.
Toplumsal adalet ve toplumsal birliğin gelişmesi için mücadele veren ve hemşerisi olmaktan onur duyduğumuz Ahi Evran-ı Veli'nin önderliğinde gelişen Ahilik Teşkilatı başta esnaflarımız olmak üzere toplumun bütün kesimlerinde haktan, doğrudan yana olmayı ilke edinmiştir. Ahi Evran-ı Veli toplumsal düzenin ve birliğin sağlanması için farklı bir bakış açısı geliştirmiş, kooperatifçilik gibi kurumlarla toplumsal yaşam içerisinde birlikte üretmenin, adaletli bölüşmenin ve dayanışma kültürünün gelişmesine büyük katkı sağlamıştır.
Ahi Evran-ı Veli'nin doğumunun sekiz yüz ellinci yıl dönümünün UNESCO Anma ve Kutlama Yıl Dönümleri programına alınması da bu kapsamda bizler için büyük önem arz etmektedir. Toplumda birlik ve dayanışma sağlayan sosyal, ekonomik ve kültürel hayatın düzenlenmesinde rol oynayan merkezi Kırşehir olan ve Anadolu'da yüzyıllardan beri varlığını sürdüren ahilik anlayışını sadece belli gün ve haftalarda kutlamak yerine günümüzde de, günümüzde de hayatın içerisinde de sürdürebilirsek ticari ve toplumsal ilişkilerde yaşadığımız birçok sorunu ortadan kaldırabileceğimize inanıyorum.
Yaşıyoruz. Gelenekleri ve görenekleriyle büyük bir hazineye sahip Türkiye'mizde ahilik teşkilatımız da medeniyetimizin en güzel zenginliklerindendir. Öğreti ve değerleriyle geçmişe ve bugüne ait olan değil, usta çırak ilişkisiyle geleceği de şekillendirme idealine sahip ahilik teşkilatı, mesleğe ve hayata dair incelikleri kuşaktan kuşağa aktarmasıyla medeniyetimizin zenginleşerek yaşatılmasının, yaşatılmasına önemli bir yere sahiptir. Temelleri on üçüncü yüzyılda atılan ahilik asırlar boyunca farklı meslek grupları arasında geleneğini yaşatırken Anadolu'nun zenginleşmesine, ekonomik hayatın canlanmasına, iyi ahlak, doğruluk, kardeşlik, yardımseverlik gibi değerlerin ticari hayatta kendilerine yer bulmasına vesile olmuştur.
Biliyorsunuz Ahi Evran, Yunus Emre ve Hacı Bektaş Veli'yi e, bu yıl anmaya kendi genel kurullarında karar verdi. Sayın Cumhurbaşkanlığımız da bir kararla bunun yıl boyunca ülkede anılması için bir kararname çıkardı. Evet, biraz önce Sayın Vekilimiz ifade etti. Bu e, pandemi koşullarından dolayı gereği gibi yapılamadı ama biz elimizden geleni yine yılın kalan bölümünde de devam edeceğiz. Burada zaten biliyorsunuz Perşembe günü Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla e, ben görkemli olacağına inandığım bir kutlama töreni olacak. Ben bugün de çok memnun oldum. Daha önce de açılış haftalarına bir iki kez katılmıştım. Yani ilk gün. Bugün de coşkulu olduğunu ifade etmek durumundayım. Onun haklarını teslim ederim buradan. Efendim, e, ayrıntılı olarak ifade edildiği için ben e, tekrar etmek istemiyorum. Anlatılanlardan şunu herkes çıkarmış durumdadır ki, ahilik bir iktisadi düzen aynı zamanda. Temel prensipleri var. Ama hayat değişiyor gördüğünüz gibi. Sonra, e, bu bir esnaf üretiminde ortaya konulabilmiş. Kendi inancımızdan, kendi kültürümüzden, yani indikten süzülür gibi bir değerler sistemi ortaya konmuş. Tabii doğal olarak o düzenin içinde insanların üretim ve tüketim kalıplarını belirleyen bir mekanizma oluşturulmuş.